Türkiye son hamlesiyle F-35 programına geri mi döndü? Baykar'ın Piaggio Aerospace'i satın alması, Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselen rolü ve bağımsızlık çabaları açısından büyük bir öneme sahip. Bu gelişme hem Türkiye'nin savunma sanayi kapasitesini artırması hem de Batı'yla stratejik dengeleri değiştirmesi açısından dikkat çekici. Ancak bu herkes için geçerli değil. Özellikle Yunanistan için. Yaşanan gelişme Türkiye'nin askeri gücünün genişlemesi ve F-35 gibi modern savaş uçaklarıyla ilgili etkiler açısından şimdiden ülkede tartışma konusu oldu. Baykar, SİHA üretimiyle adından söz ettiren Türk bir firma. Piaggio Aerospace ise uçak ve hava platformları konusunda uzmanlaşmış bir İtalyan firması. Baykar'ın bu satın almayı yapması şirketin yalnızca İHA üretimiyle sınırlı kalmadığını, daha geniş bir hava platformu üreticisi olma hedefinde olduğunu gösteriyor. Türkiye F-35 programına dahil olan ancak 2019'da S-400 füze savunma sistemini satın alması nedeniyle programdan çıkarılan bir ülke. Baykar'ın Piaggio aracılığıyla F-35 parçaları üretmesi aslında büyük bir iddia ve yeni bir stratejik gelişme olabilir. Öyle ki Yunan basınına göre Baykar'ın Piaggio Aerospace'i satın almasıyla F-35 savaş uçağının bazı parçalarının üretimi bu şirket üzerinden yapılacak.